Sahibinden satılık hasarlı bir hayat. 1958 model, kaçıncı el olduğu bilinmiyor. Bana geldiğinde bundan beterdi. Yedirdim, içirdim, giydirdim. Alkolle çalışır. ÖTV hariç. Sırtında şişe taşımaktan beli büküldü. Ha, bir de egzoz niyetine sigara içer. Kanserli, bir de ülser. Tekerleri laçka, benden söylemesi. Memleketin bütün yollarında bunun yazısı var. Sahibinden satılık. Markası silik, okunmuyor, antika niyetine. Ama niye? İçi temiz olmasa dağlarda bırakırdım. Bir kötülüğünü görmedim. Yalan olur. Ama bir hayrını da. İçi temiz dedim ya, has deri kaplama. Amerikalı değil, sanki dünya kırması. Devlet malına zarar vermekten filan korktum açıkçası. Üçe beşe bakmam. Hasarlı bir hayat, 1958 model, sahibinden satılık. Alacaksan al artık.